Maçımıza hoş geldiniz. Arkanıza yaslanın, kanalımıza abone olun. Şu vitaminsiz Karadağ'ı yeneceğiz. Cengiz, Cengiz geliyor. Şutunu vurdu ve gol. Taşlayan taşlayan yesin Cengiz. Kaleci kendini dövüyor. Şu golün güzelliğine bak be. Aha da geliyor. Verdi pasını Cengiz'e. Cengiz'den mükemmel bir orta ve gol. Yusuf Yazıcı fatura kesiyor. Ha bu dingiller geliyor. Dikkat edin oğlum. Aa bu pasını verdi. Ananı satayım. Ya yediğimiz gole bak arkadaş ya. Vallahi salak sulu sik sola bir gol yedik ya. Böyle bir şey yok ya. Bak bak bak. İkinci yarı başlıyor. Şu maçı bir farka götürek. Şunları bir hoşaf edin. Bunlar kim ya? Bak ya şu koşuşa bak. Kerem, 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 Kerem açtı ortasını. Burak vur gol olsun, vurdu. Ya yapacağın işe sokayım arkadaş. Ya itiraz etme ya. Vallahi böyle bir şey yok ya. Aha, aha, bu adam düştü. Oha, hakem faulü verdi. Anda serbest vuruş doksan artı yedi. Ya tüh ya. Bu ne ya arkadaş ya? doksan artı yedi de gol mü yenir ya? Altay bir şeyler söylüyorsun ama ya arkadaş bu ne ya? Böyle bir şey yok abi, yok. Tarihte yok. Maçımız bitti. Gene bedava puan verdik. Bari abone olun kardeşlerim ya.